Sevgili gençler, herkese merhaba. Biliyorsunuz YKS sınavına 53 gün kaldı ve her gün sizinle hap niteliğinde bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Sorular yanında artık çıkma ihtimali olan konularla ilgili kısa özetler paylaşacağız. Şimdi bakın, aynı enlem üzerindeki noktaların ortak özellikleri zaman zaman sorulabiliyor. Burada arkadaşlar bakın, kırmızı çizgi üzerinde Balıkesir'den Ağrı'ya kadar uzanan hatta birçok il var. Buradaki merkezlerin ortak özellikleri nelermiş? Öğle vakti güneş ışınlarının düşme açısı. Arkadaşlar güneş ışınlarının düşme açısı nedir? Hepsinin öğlen vaktinde aynı açıyla düşerler. Aynı boydaki cisimlerin gölge uzunlukları da yine arkadaşlar gün içerisinde ne olacaktır? Aynı olacaktır. Gece gündüz süresi arkadaşlar bu da yine atıyorum 10 saat gündüz 14 saat gece varsa bu süre hepsinde aynı oluyor. Gece gündüz süre farkı da yine arkadaşlar eşit oluyor. Yaşanan mevsim zaten yarım küre aynıysa bu merkezlerin hepsi kuzeyde biliyorsunuz ve orta kuşakta 4 mevsim yaşıyor biliyorsunuz. Matematik iklim kuşakları, yani biz neredeyiz arkadaşlar? Orta kuşaktayız. Yani matematiksel iklim kuşağımız arkadaşlar orta kuşak, dolayısıyla hepsinin aynıdır. Ekvator olan kuş uçumu uzaklık, bu da aynı oluyor arkadaşlar. Çizgisel hız, yani dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı da burada aynı oluyor. Ve son olarak tan gurup süresi, alacakaranlık süresi, bu süreler arkadaşlar aynı enlem üzerinde eşittir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bunlar zaman zaman soruluyor. Bilginiz olsun. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.